Aracımız makyajlı kasa W213. Aracımızın arızası bu. Mercedes-Benz yazısı geliyor. Bir radyo kanalında takılı kalmış. Ekranımız hiçbir şekilde gelmiyor. Bu araçlara lisans olmaksızın bağlantı yapmak imkansız. Bağlantımızı yaptık. Şimdi arıza kodlarımıza bakacağız. Gerekli kontrollerimizi yapıp arızamızı giderip gerekli parça varsa değişecek. Bunların önce tamirine bakıp tamiri mevcut değilse, yapamıyorsak tamirinin değişimini sağlayarak arızamızı giderip aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Aracımızın arızasını giderdik. Şu an sorunsuz bir şekilde sistemimiz çalışıyor. Aracımız Mercedes-Benz yazısı geliyor ve takılıyordu. M-Box'ımız arızalıydı. M-Box'ımızın tamir işlemini gerçekleştirdik ve aracımızı çalışır bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Sizlerin de böyle sorunları varsa yetkili servisten önce garantiniz yoksa bize müracaat edip arızanızla ilgili bilgi alıp aracınızın arızasını gidertebilirsiniz. Biz Ankara Ostim'deyiz. Bu müşterimiz bize Ankara dışından ulaşıyor. İstanbul'a geçerken aracı bize bıraktılar. Tekrar İstanbul'dan geçerken de aracı bizden teslim alacaklar.